Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise ikinci büyük ahşap yapısı olarak kabul edilen Büyükada Rum Yetimhanesi'nin önündeyiz. Burası bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında faaliyet göstermiş. Şu anda günümüzde ne yazık ki ziyaretçiye de kapalı durumda.
Ich bin beeindruckt davon, dass dieses Gebäude das größte Holzgebäude in Europa ist und äh, es ist schade, dass man sieht, wie es verfällt, wie es eine Ruine wird. Und äh, es ist ein großes Zeugnis der türkischen Geschichte oder des Landes, äh, über die verschiedenen Leute, die hier wohnten und die Baustile. Äh, dieses, äh, Nutzung als Waisenheim oder die Geschichte äh, der Nutzung dieses Gebäudes ist sehr beeindruckend, von einem Hotel, Casino zu einem Waisenheim. Und dass man sich überlegt, äh, dass tausend Kinder hier äh, sozusagen gewohnt haben in diesem äh, großen Gebäude. Das äh, ist schon Wahnsinn, äh, diese logistische Herausforderung zu meistern auf einer Insel mitten im Meer. Äh, das finde ich geschichtlich äh, sehr interessant. Äh, es ist schade, dass man sieht, dass es nicht rekonstruiert, nicht saniert wird, dieses Gebäude, sondern dass es verfällt. Es ist natürlich eine große Herausforderung, äh, zu sehen, dass dieses Gebäude äh, viel Geld kosten würde für die Sanierung oder Rekonstruktion. Es wäre äh, ein Schmuckstück auf dieser Insel, wenn es wieder rekonstruiert werden würde. Das ist der Vorteil von Wikipedia und äh, Geschichtsbüchern oder Reiseführern, äh, dass man darüber immer ein bisschen äh, liest und äh, dass man sich dazu das Komplexe zusammendenkt.
Eski zaman İstanbul'unun izlerini taşıyan Büyükada'nın göğe en yakın olan yeri. Yılın belli zamanlarında dolup taşan bir dilek köşesi. Neresi mi? Yeşillikler içinde maviye nazır Ayayorgi Kilisesi. Peki bu dilek köşesinde nasıl dilek tutuluyor? İnanışa göre bir makara iple Ayayorgi Kilisesi'ne geldiğiniz zaman, ipi aça aça çıktığınız zaman dileğiniz kabul oluyor ve kısmetiniz açılıyor. Anahtar ya da çam biblolarını ağaçlara bağladığınız zamansa dileğiniz kabul olduğu zaman tekrardan Ayayorgi Kilisesi'ne geri gelmeniz gerekiyor.
Büyükada'dayız, Ayayorgi Kilisesi'ndeyiz şu anda. Dilek tutmaya mı geldiniz, dileğiniz kabul oldu o yüzden mi geldiniz? Büyükada hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz aslında Büyükada'ya e, hafta sonları sık sık geliyoruz. Buraya açıkçası ilk defa geldim. Duymuşum ama hiç buraya kadar üşendim gelmeye. E, şimdi dün bizim şirketimiz yılbaşı partisi kutladık burada ve dedik ki şirketli beraber gidelim, gezelim. Öylesine gezmek, görmek. Dilek burada tuttuğu için biz yeni görmüşüz. Hiç eskiden bilmiyorduk yani.
Evet.
Ama dilek de tutarız. Ee, bu bez mi, kürdele, onu da <laughs> bağlarız, takarız. Yani öyle.
Peki siz Büyükada'ya ilk defa mı geliyorsunuz?
Ben de çok geldim Büyükada'ya. Eee, lakin burasını gerçekten de, eee, bi- bilmiyordum, biliyordum da, eee, bu kez, eee, işte kısmet oldu diyelim. Şansım bol, eee, dilekler tutacağım. <chuckles>
Kabul olduğu zaman geri gelmeniz gerekiyor biliyorsunuz herhalde.
Eee, geleceğiz. Yakın zaten.
Geliriz tabii ki.
Zaten çok güzel gelmek için, eee, bir şey arıyoruz. Böyle bir etkinlik olsun, şey olsun. Bizim, eee, işte çalışma, eee, şeyimizde de çok destekleniyor bu. Çok teşekkür ederiz.
Siz neler söylemek istersiniz?
Bu benim ilk gelişim büyük Türkiye'ye and Büyükada'ya tekrar gelmek istiyorum. İstanbul ve Büyükada çok güzel. Bana çok yaktı. <laughs> Teşekkürler.
Ayayorgi Kilisesi'nin hikayesine gelince, o zamanlar İstanbul bir Bizans şehri ve şimdi Ayayorgi'nin olduğu yer yine bir kilise. Büyükada işgale uğrayınca papazlar kilisenin içindeki kutsal eşyalar ele geçmesin diye toprağa gömer. Amaçları işgal sonrası çıkartıp yerine koymak olsa da bu bir türlü gerçekleşmez. Aradan çok uzun zaman geçer ve bir gün adada yaşayan bir çoban çocuğun rüyasına üç gün üst üste bu kutsal eşyaların yerini işaret eden Aziz girer. Aziz'in gösterdiği yeri bulmaya çalışan çoban çıplak ayaklarıyla çıkar yola. Önce dik bir yokuş tırmanır, sonra da nereden geldiğini bilmediği bir çan sesi duyar ve durup toprağa kazar. Nitekim rüya çıkar. Çoban tam da bu kilisenin olduğu yerde papazların toprağa emanet ettiği kutsal eşyalarla bir de ikona bulur. Peki Ayayorgi Kilisesi'nde nasıl dilekleniyor? Kilisenin bulunduğu tepeye dallarında kurdeleler, bezler bağlanmış ağaçlarla bezeli dik bir yokuştan çıkılıyor. Ama buraya dikkat!
Tıpkı kilise ganimetlerini bulan çoban çocuk gibi çıplak ayakla tırmanılacak o yokuş. Ve mümkünse konuşmadan sessiz sakin ilerlenecek. İnanışa göre bu kurallara riayet ettiğinizde yarı hacı olmuş sayılıyorsunuz. Bir de çoğu ziyaretçi gelirken bir makara ip getirip ipi aça aça yukarıya çıkarsa kısmetinin açılacağına da inanıyor. Yokuşu hiç konuşmadan çıktınız. Şimdi sıra dilek dilemeye geldi. Dileğinizi önceden bir kağıda yazıp getirdiyseniz kilisenin girişindeki dilek kutusuna atabilir ya da her kilisede olduğu gibi bir mum yakabilirsiniz. Burada çam biblosu veya anahtar satın alıp dilek dilerseniz kabul edildiğinde tekrar geri getirmeniz gerekiyor. Buraya neden geldiniz? Dilek mi tuttunuz? Tuttuğunuz dilek kabul mü oldu? Büyükada hakkında ne düşünüyorsunuz?
Merhabalar, benim isim Victoria, ben Ukraynalıyım. on beş sene İstanbul'da yaşıyorum. Biz e, adaya sık sık geliyoruz arkadaşlarla beraber ve çok sevdiğim bir yer. Huzur bulduğum bir yer. İstanbul'da şu anda trafik var, kalabalık ama burada gayet güzel, sakin bir şekilde e, zaman geçirebilirsin. Hayatının e, değerleri çıkartabilirsin diye düşünüyorum. E, kiliseye de geldim. Ben Ortodoks olduğum için o yüzden kiliseye kesinlikle gireceğim. İçine bakacağım, daha bakamadım. E, tabii ki tutacağım dileğim. Dileğim iki bin yirmi üç için e, bazı özel dileklerim var. Onu tabii ki paylaşmak istemem ama umarım bu yer iki bin yirmi üçte e, dileğim gerçekleşmek olacak.
Adalar Müzesi İstanbul iki bin on Avrupa Kültür Başkenti Ajansı'nın desteğiyle açıldı. İstanbul'un ilk çağdaş kent müzesi olarak bilinmektedir. Adalar Vakfı ve Adalar Belediyesi işbirliğiyle Büyükada güneyinde adanın en eski tarihsel yerleşim yeri olan Aya Nikola bölgesinde yer almaktadır. Müze, Prens Adaları'nın jeolojik oluşumundan bugününe uzanan hikayesini binlerce Osmanlı arşiv belgesi, fotoğraf, yüzlerce belgesel film, bugünün adalarını belgeleyen video klipler, adalarda hizmet veren kamu kurumlarının arşivlerinden elde edilen dokümanlar, sözlü tarih kayıtları, adalıların bağışlarından oluşan bir koleksiyonla sunmaktadır.
Büyükada'daki yolculuğumuz sona erdi. Şimdi ise Heybeliada'yı keşfetmek için yola çıkıyoruz. bin dokuz yüz yirmi dört yılında rahatsızlanan İsmet İnönü'ye doktorlar istirahat önerirler. İstirahat için havasının iyi olduğu bilinen Heybeliada seçilir. Rum mimarisi olan bu konak o dönem eşyalarıyla birlikte kiralanır. Uzun yıllar burayı yazlık olarak kullanan İsmet Paşa, bin dokuz yüz otuz dört yılında konağı satın almayı düşünür. Ama eşyalı olarak çok pahalıya denk gelmektedir. Atatürk evi eşyasız olarak almasını önerir. Bu isteği kabul eden İsmet İnönü evi satın alır. Evin mobilyaları Mustafa Kemal Atatürk tarafından yaptırılmış ve hediye edilmiştir. Müzede bulunan her eşya o dönemden kalma. Birinci katta oturma odası, mutfak ve bazı odalar bulunuyor. Girişte ise İsmet İnönü'nün bir büstü bulunuyor. Heybeliada Sanatoryumu Türkiye'nin ilk pandemi hastanesi. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Atatürk'ün talimatıyla Heybeliada'nın güney tarafındaki Çam Limanı mevkiinde on altı yataklı olarak kuruldu. bin dokuz yüz kırklarda idare ve çalışanlar için ayrı binalar inşa edilerek hastanenin imkanları genişletildi. Hastanede ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü ve edebiyatçı yazar Rıfat Ilgaz gibi ünlü isimler tedavi gördü. bin dokuz yüz elli dört yılından itibaren rehabilitasyon merkezi ve hemşire okuluna da ev sahipliği yapmaya başlayan sanatoryum iki bin beş yılında Sağlık Bakanlığı tarafından kapatılmıştır. Heybeliada Ruhban Okulu ya da verdiği teoloji eğitiminin türü nedeniyle Rum Ortodoks Ruhban Okulu olarak bilinen, Türkiye'de kısaca Ruhban Okulu şeklinde de adlandırılan Heybeliada'da bulunan özel yüksekokuldur. Heybeliada'nın kuzeybatısında Ümit Tepesi'nde bulunan okul, Atina Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden sonra kurulan bu alandaki ilk akademik okuldur. bin sekiz yüz kırk dört yılında din adamı yetiştirmek için faaliyete geçen okul, bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar Yüksek Ortodoks Teoloji Okulu adını taşır. Daha sonra bulunduğu adayla özdeşleşerek Heybeliada Ruhban Okulu olarak anılmaya başlar. bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaki Türkiye'deki tüm özel yüksekokulların devlet denetimine girmesiyle ilgili karar neticesinde bu değişikliğe razı olmayan Fener Rum Patrikhanesi'nin karşı tutumu nedeniyle okulda teoloji eğitimi kaldırılır, okul yalnız lise düzeyinde eğitim vermeye devam eder. bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş iki eğitim döneminde Heybeliada Özel Rum Lisesi adını taşıyan okul, sonraki yıl Patrikhane tarafından tamamıyla kapatılmıştır.
bin sekiz yüz kırk dört yılında faaliyete geçen Rum Ortodoks Ruhban Okulu bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Patrikhane tarafından tamamıyla kapatıldı. Fakat günümüzde kilise olarak kullanılıyor ve ibadete hala açık.